Herkese merhaba arkadaşlar, Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in 3 Kasım 2020 tarihinde gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka hangi marketlerin kataloglarını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hemen ilk ürünümüzden de başlayalım. Oral-B'nin şarjlı dişçi fırçası ekstra başlık içerir 119.90. Şarjlı çocuk diş fırçası, bu da Oral-B'den 199 TL. Ahşap takı düzenleyici 24.90. Naturalov'un titreşimli yüz temizleme cihazı USB bellekle şarj olma özellikli 24.90. Hometech markasının LED ışıklı aynası 29.90. Masa aynası 9.95. Jel vücut losyonu 400 mililitrelik 19.90. Kadın parfümü 50 mililitrelik Prezey markasının 14.90. Retro'nun bozuk para cüzdanı 7.95. Dermokil markasının cilt maskesi içinde 3 tane var 8.95. Bu da Dermokil'den kendin yap maske 14.90. Epi tüy dökücü 6.95. Tırnak törpüsü 6.95. Arkadaşlar bu arada sizlere daha kaliteli videolar çıkartabilmek için saatlerimizi harcıyoruz. Lütfen videoya like atmayı ve hala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Diğer videolardan da haberdar olmak için bildirim zilini açmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum video hakkında. Hemen devam edelim. Doğal kabak lif 9.95. İkili diş fırçası Humple Brush 12.90. Colgate markasının diş macunu artı ağız bakım suyu seti 18.90. Dermokil'in diş macunu ve çocuklar için diş fırçası 9.95. Diş ipi 50 metrelik nane aromalı 9.95. Dekoratif bisküvi yastık 29.90. Carla'nın 12'li far paleti 21.90. Carla'nın üçlü highlighter paleti, bu da 17.90'dan gelmekte. Palmolive'in duş jeli 500 mililitrelik 11.50. Kalem ruj 14.90. Maskara Nude Look 14.90. Oje, bu da Nuda Look markasından 4.95. Bu da Oje Classics markasından 2.95. Vaselina markasından dudak nemlendirici 20 gramlık 7.95. Blume onlu mini cep mendili kahve ve çikolata aromalı iki farklı çeşidi mevcut 2.95'ten gelmekte. Naturalov'un banyo süngeri 6.95. Multipack altılı kapaklı kağıt bardak 3.95.
Ladiva'nın kış serisi katı sabun 120 gramlık 3.95. Bu da Ladiva'nın Şifa serisinden katı sabunu. Bu da 120 gramlık. Bu da 3.95'ten gelmekte. Çikolata temalı kulaklık. Hem mikrofon da bulunmakta bu kulaklığın. Güzel gibi duruyor. 9.95'ten geliyor. Farklı renk seçenekleri de mevcut. Doğadan markasından Harman Çay 900 gramlık 29.90. Yüzlü demlik poşet çay Güzel Çay markasından Bergamot aromalı 11.90. Ihlamur 50 gramlık Ermiş Attar markasından 8.95'ten geliyor. Abdullah Efendi'nin Türk kahvesi 250 gramlık 8.50. Krema Kafe'nin kahve kreması 10 adet var içinde. Her biri de 10 gramlık 2,5 TL'den gelmekte. VIP markasından çikolata tozlu cappuccino 4.50. Kahve Dünyası'ndan filtre kahve 15.90. Kahve Dünyası'ndan salep 14.90. Bu da Kahve Dünyası'ndan sıcak çikolata 13.90. Bu da Kahve Dünyası'nın kaşık çikolatası 4.95. Yer fıstıklı sütlü çikolata Geltnot markasının 6.95. Kurabiye çeşitleri var Çaylı markasından 8.50. Antep fıstıklı kurabiye Massara markasından 6.95. Elmalı kurabiye Mixim markasından 7.45. 24'lü bitkisel pastil zencefilli 4.95'ten gelmekte. Çikolata kaplı portakal çubukları da 4.95'ten. Bu da çikolata lokum draje 3.95. Bu da şeker bonbon 5.95. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Başka hangi marketlerin kataloglarını istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ya da video hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı dikkate alarak videolar çekmekteyiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.